Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Dead horse, but where is my horse?
<clears throat>
It's giving pathetic.
Bring me more flesh bags to slice up.
Sure, I could make you a snow angel.
Aleykümselam, aleykümselam Melo. Hoş geldin.
Minus the snow.
Ne haber, nasıl gidiyor?
I ain't a good man, but I'm close enough.
Kanka vallahi hastalık geçti de işte. Hastalık geçse de kalıyor. Öksürükleri vesaire kesemiyoruz maalesef. Yani öksürüğü kesemiyoruz abi. Hatta ben sizi çok fazla rahatsız etmeden bir ilacımı bir alayım. Çünkü çok öksürüyorum. Şu an ilacımı içeyim.
My shadow's getting restless.
Şimdilik biraz kessin. Lucian mu oynuyorsun? Evet. Tek kalınca bir de T R sunucusu çok trolledi beni bugün. Birkaç gündür zaten hesabımı mis gibi kasıyordum. Bir şeyler oldu gene. Çok kötü takımlar atıyor.
Can't outrun a shadow.
Çok saçma sapan insanlar atmaya başladı. O yüzden biraz mentalim kırık. West'e geçtim o yüzden. Bir de çok çok kötü insanlar geliyor ya dediğim gibi. Vuralım buna W.
And hell followed with him.
Güzel. Nice takas. Ya yok, rahatsız olmay- olmayacağınızı biliyorum da olsun yine de ben şey yapayım ya. Oyunu Türkçe yap. Tamam, bu maçtan sonra yaparım. Hatırlat bana, bu maçtan sonra yapayım.
There's a chill on the wind.
Lan tutsa var ya bayılttık ha. Güzel.
The only thing that matters out here is your aim.
E öyle artık ama. Bu ne?
Path.
Abi ama sen harbiden yani. Sena.
How they miss?
Bu kim?
Hellfire and a quick trigger finger will get a man just about anywhere.
Oyun girdik daha demin. Çok tilt oldum ya. Bak Samira oynuyorum. Şimdi YouTube'a bir tane Samira videosu attım ama pek içime sinmedi. Bir tane daha Samira videosu atasım vardı. Dedim ulan hadi gireyim. Hani şey olur. Hem Char yedi level olur. Bir tane S falan alırız belki.
Keep moving and don't get shot.
Char yedi level olur. Hem de işte Biraz eğleniriz. Flex girdik üçlü. Abi bir takımlar geliyor. Allah göstermesin ya. Takımda A P pikleyen yok. Bak gerçekten çok samimi söylüyorum. Takımda A P pikleyen adam yok.
Ain't no one gonna forgive me.
Herkes A D. Supportlar gidiyor. Leona'ya şey falan gidiyor. Hortlak falan giriyor. İşte ne bileyim. Cün ateşi falan kasıyor böyle.
Not this bad.
Jungle'ın ben yokken lane'de geliyor. Nilah'a ölüyor falan böyle. O kadar böyle kötü bir maç geçirdim ki.
Frontier's whatever you want it to be.
En son çıldırdım. Dedim ben T R oynamayacağım. T R'yi plat dört attım ben şeyini. Gold, Gold'dan çıkardım işte. Silver'dan Gold'dan çıkardım. Plat'a bıraktım hesabı. Dedim hani biraz şey olsun. Ee, hani güzel takımlar gelsin.
Can't shoot your way to salvation, but I still try.
Hem de ee, şey yaparız. Neydi? Hem de hani biraz daha böyle ortalama olduğunu düşündüğüm bir elo olur. Abi o kadar çok takımlar atıyor ki. Yani yok abi, adam yok.
There are worse things on the prairie than shadows.
Adam akıllı oynayan yok. Ne support'a böyle adam akıllı bir şey pikleniyor. Ne şeye adam akıllı bir şey pikleniyor. Jungle'a ne adam akıllı bir şey pikleniyor. Hiç kimse böyle counter falan pick atma derdinde değil. Herkes böyle canım ne isterse onu oynarım kafasında.
Stick close to the devil you know.
Char'ı mesela plat dörtte üç maç mı ne kaybettim. Tamam güzel. Bitkinliğini aldım. Buraya oynamak istiyorum da bizim bebe
They call me a demon, but that's what I am.
hızını aldan bir W tuttursa. Karşı Yuumi çok güzel ya. Let it go şampiyonluğu. Yok ya, Kerem aramızda değil artık. Maalesef o performans artık olmayacak.
The things I kill deserve what they get.
O performansları artık göremeyeceğiz. Enchanter alan yok. Abi yok. Peeler alan zaten hani Peeler bilen adam yok. Bileni geçtim oyna ya yeter ama. Geldim lan. Adamsın lan. Buna da yok mu bir şey? Heh. Minyonlarımız çalmasaydı da. Niye değil?
One for the road.
Ya satış koydu. Biz de en son satış koyduğu için ben moderatörlük yetkilerini vesaire aldım.
I can still hear the song of the Badlands.
Artık aramızda değil. Zaten kime kodumun sunucusunda rol veriyorsak iki gün sonra götü kalkıyor. Bir şeyler, bir boklar yapıyor falan. O yüzden şaşırmadım. Hep başımıza gelen şey yani, alışık olduğumuz şeyler. Neyse o konuya girmeyin ya. Siktir edin, boş. Bomboş bir konu. Bomboş bir konu. Hiç açmanın anlamı bile yok.
A man's evil grows long in his shadow.
Lux, Xerath, Vel'Koz, Brand bıktık. Kanka bak. Her şeyi geçtim. Tamam mı? Ee, ya okey alsınlar. Hani insanlar istediklerini oynayabilirler. Ya yanımda Shen support, Master support vesaire her şeyle maç kazandım. Ama abi e, oynamayı bildiği çar oynaması lazım herkesin. Ya herkes ben bir şeyler oynuyorum diyor.
Whole world full of men and monsters.
Kimse bir şey beceremiyor ama.
Hundreds to a little of both.
Yani giriyorsun oyuna. Adam diyor işte şu kadar iyi brand oynuyorum, şu kadar iyi şey oynuyorum falan. Abi yok. Adam alıyor, skill tutturamıyor. Ben bunu yaşadım bu arada. Kaç kez gittim şey yaptım. İşte LoL T R'den vesaire insan çektim ettim.
The West is as cruel as any outlaw.
Dedim işte hani random tanımadığım insanlarla oynayayım. Belki tanıdığım insanlarla kimyam uyuşmuyordur vesaire. Abi yok. Çıkak artık ama. Sen bir sal beni. Yani oynadıkları çarı oynamayı bilseler canımı yesinler.
Different day, different dust up.
Hani dediğim gibi yanımda ne oynandığının gram önemi yok. Zaten YouTube videolarında bilmiyorum attım mı o YouTube videosunda, yanımda Tahm Kench support'la maç kazanıyorum oğlum ben. Bildiğin Tahm Kench support'la maç kazanıyorum yani. Ki Tahm Kench support karakteri değil, alakası uzaktan yakından alakası bile yok zaten de.
No rest for wicked hearts.
Yani dediğim gibi böyle hani garip grup abidik gubidik picklerle maç kazandığımız oldu da abi oyunu bilmeyen bir adam bilmiyor. Cidden bilmiyor yani. Hani biz şey diyoruz normalde bunun makarası gırgırı vardır işte West'in aptalı tam aptaldır diye, artık T R için de geçerli yani. Oynayamayan oynayamıyor.
Trouble with the dead is they never stay down.
Ne yapıyorsun oğlum, öyle bir oynayış mı var ya? Kanka bu adam ultisi var. Oynamaz ki bu şekil. Bir W daha tuttur şimdi patlatayım, ultisi yok. Gene bu burada. Yattı bizim çocuk. Bana da gelecek. Baksana ya. Nocturne ya. Senin daimi supun nerede? Kanka Onur da şey yapmıyor ya bu aralar.
I was branded by darkness, didn't take.
Onur da bu aralar o kadar iyi oynamıyor. Onur da geliyor gidiyor da oynuyoruz falan da Onur da hiç o eskisi kadar şey yapmıyor yani oyunu. Onur'un eskiden oynadığı oyunu, oyun tarzı falan çok iyiydi ya. Relle falan çok güzel oyunlar oynuyordu da işte bu aralar o kadar iyi oynamıyor.
Death don't mean what it used to.
Geliyorum buna. Geliyorum hacım. Ölme la.
Sen gerçekten Lucian'la V S mi atıyorsun? Eş halinle. Nice oğlum. E, maç bitti. Maç kazandığımız yer burası. Support main dediğim gibi yok abi, bulamıyorum da.
Wrong enemy better friend. Good is hard to come by, but I do what I can.
Hani bir tane böyle support'u böyle ya iyi iyi kötü oynayan, ne bileyim laf dinleyen, sohbeti saran, muhabbeti saran bir adam olsa çağıracağım, oynatacağım da işte yok maalesef ki yok yani, bulamıyoruz. En son Ozzy support main yapacağım.
Something's rotten in the old west.
Ya bir de ya açık konuşayım, her insanı böyle ya bulmasına support main buluruz da her insanı da karşınıza getirip oyun oynatmak istemiyorum. Hani çünkü video falan çekiyoruz ediyoruz. Şimdi her insanı da getirip buraya işte video çekelim, hani sohbet muhabbet edelim diye şey yapamıyoruz maalesef.
Ain't no law out on the trail.
Öyle olunca da işte sarmıyor. Bir süre sonra ben varım ya. Oğlum sana yazıyorum. Mesajıma cevap gelmiyor anasını satayım. Ne yapayım? Sana yazıyoruz, mesajımıza cevap gelmiyor amık. Senin best hesabı kaç level'da Rüzgar?
There are worse things on the prairie than shadows.
yirmi küsür bir şey ya. yirmi beş mi ne?
Chew on this. Don't stand where I shoot.
Onu alma işte ya.
The only thing that matters out here is your aim.
Onu alma işte be. Neyse seninle de kassın da. Karı koca doğusuyla kazanırız. yirmi küsürse bir şey kalmamış da. Bir X P boost çözsem var ya.
yirmi, yirmi yedi mi ne ya? Girip kasayım mı birazcık?
Yo yo girmene gerek yok da şey olsun şimdi, maç bitsin kasarız birlikte.
Ain't no one gonna forgive me or you.
Tamam.
Hem daha iyi olur. Ben de video video çıkarırım belki.
Beşe geçiyorum o zaman.
Geç geç. Bu kim? Oynadı bu arada.
I ain't opposed to roughing up troublemakers.
Hayır. Uh, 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 uh. Bozuşuruz. Onu diyeyim. Böyle bir oynayış stili yok. Eş diyeyim. Support oynamıyor mu? Baksana elli tane minyon arasından tutuyor ya bir de.
Ain't no law out on the trail.
Gel lan buraya. Allah. Minyon support'u sanmıştı. Neyse işte çocuklar dedi işte siz adrosunuz bizi kekliyorsunuz. Ananın.
Yaptı lan. İyi güzel. Flash'ı boşa harcamış olabilirim ama. Bunu alalım.
I'll inform you the next day.
Neyse işte çocukları çağırdık ettik.
I am a good man, but
Çocuk sese girdi. İlk dediği şey ne biliyor musun? Bot lane gap'ten gittik. Takımda A F K var sıfır beş ise. Direkt böyle maç işte sıfır beş olmuş. Direkt alt F dört atmış. Top motor olmuş zaten. on kili falan var işte maçın sonunda Fior'un.
I've never been to heaven, but I carry hell with me.
Çocuk geldi işte şeyden diyor işte bot, bot gap'ten gittik falan diyor böyle. Çocuğa dedim ki Rengar sen misin dedim. Evet benim dedi. Dedim sen bot lane'inde Samira varken gelip Samira'nın önünden farmlarını, kill'lerini çalıp sonra oturup hani şey yapamazsın dedim. Oturup böyle dört ve beş pozisyonda kaldıktan sonra ağlama hakkın yok dedim senin.
And hell followed with him.
Çocuk şey diyor, niye diyor. Dedim sen Samira'nın ne kadar güçlü bir karakter olduğunu biliyor musun dedim. Hayır bilmiyorum dedi. Dedim zaten hani oynadığın karakterin limitini bilsen bu kadar çaldığın kill'le birlikte zaten taşırdın maçı dedim. Çocuk dedi işte yok öyle değil böyle değil falan. Dedim aynen kanka sensin.
Done.
Bu da böyle bir anımdı işte. Yani kısaca size hani ufak bir hikayede T R jungle'larının, T R mid'lerinin A D C'ler hakkında olan görüşü diyeyim, siz anlayın. Yani içler acısı bir durum.
I got one rule.
Ciddi anlamda. Ben A D C'ler niye bu kadar küçümseniyor?
To me.
Bu Briar gibi mesela üç sekiz çocuk kafama atlıyor. Niye bu kadar küçümseniyor bu sezonda? Özellikle bu sezonda bu arada. Ki bu sezon A D C'ler bence gerçekten güçlüler. İşte A P eşyaları olsun, S A P A D C'lerin kendi eşyaları olsun bence gerçekten güçlüler.
Good is hard to come by, but I do what I
Ha tabii ki tek yiyoruz, tabii ki şey yapıyoruz ama iyi oynadığımız bir maçta da içinden geçebiliyoruz. Niye bu kadar küçümseniyor? Özellikle T R bazında bilmiyorum. Farm candır, gerisi yalandır. Kill'in kimde kaldı fark etmez. Kalkan bas beton. Allah Allah baksana.
You just made my day.
A D C oynayan gaydir ha. Öyle düşünenler var bu arada ya. Öyle düşünen psycholar da var. Onları da unutmamak lazım. Garip ya, bilmiyorum dediğim gibi.
Can't outrun me.
Umarım bir gün A D C'ler olarak e, umursanırız ve seviliriz T R sunucusunda. Ya buradakiler en azından hani şey yapmıyor, anladın mı? Ben mesela atıyorum az önce bot lane'de fark ettiyseniz Nok'un kill'ini aldım mesela.
Killing monsters on the highway.
Şey yazmadı işte, S S falan atmıyor hani T R'deki gibi. Promosyonu kesmek istiyorum da. Yok adam arkadaşak geliyor.
Welcome to hell.
Arkadaşak. Troll. Aa oynarız aslında lan.
Why?
Ya bu adam üstüme böyle koşarken bana yardım etmiyorsunuz ya. Biliyorum.
Demon of the Old West.
Bait'te.
Almost
<coughs> Baksana Nasus'a.
Now why'd you make me go and do that? My shadow's getting restless. Try this on.
Akshan A D C düşüneyim. Evet olabilir. Güçlü. Yardım lazım buraya. Aa geldim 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 geldim. Vur buna, vur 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 vur.
Stick close to the W no. Didn't even clear left.
Güzel. Olabilir ya. Mah şeyi çok hızlı patlatıyor diye biliyorum o karakter. Öyle hatırlıyorum yani.
Can't shoot your way to salvation, but I still try.
Güzel oğlum sen daha nice. Ghost basıp üstüme koşar mı diye bakıyorum da yok. Normalde Nasus'lar Ghost'u basıp böyle köpek gibi üstüne koşmasıyla bilinir de altı level'dan sonra.
Trouble with the damned they never slow down.
Hiç şey yapmıyor öyle. Garip. Bunu kesemeyiz ya kule altında ulti multi basar. Akshan'ı birkaç kez aramda oynama fırsatım oldu.
The name's Lucian.
Karakterin o hani pasifinden dolayı mı artık neyden dolayıysa o iki tane <coughs> üst üste düz vuruş yapma olayı mahvolmuşun değişmesiyle falan çok güçlü olmuş. Biraz bekleyelim.
Keep moving and don't get shot.
Son fısıltıyı alalım çıkalım. Oğlum ne trollüyor var ya Briar. Fena trollüyor ya. Bir tane Q çekse ölmez Vlad. Baksana karaktere. Bir de donmuş yürek almış manyak. Sivaslı Feeder. Senin ne yapman lazım biliyor musun?
Shadows ain't nothing to afraid of once you met 'em.
Gerçi kartın yoktu değil mi senin?
Ne kart?
Şey banka.
Hayır hayır.
O olsa Xbox Prime Game şey Xbox ne alaka? Amazon Prime Gaming çekerdin. Onun içinden gelen X P Boost'la kasardın hızlıca otuza.
Ya Xbox alsan zaten bütün karakterleri veriyor bedavaya.
When you're damned either way, give 'em hell.
Prime Gaming'in olsa aslında dediğimi yapıp keyfine bakabilirdin. Kesecek mi beni eş? Gel sana şöyle bir tek atayım da. Ah! Geldim. Geldi oğlum geldi, abiniz geldi. Ben geldim tek yedi direkt adam. Güzel. Kime geliyor? Bana geliyor.
Kim geliyor? Ashe geliyor da on saniyesi var. Bitirelim. G G V P. Çok güzel oynayan takım. F F vermiyor. West'in en sevmediğim yanı da bu bu arada. F F atmıyorlar adamlar. Adamlar inanıyor abi. Kazanacağına içten inanıyor yani. Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten pickleri de dönüşe elverişliydi. Ashe boş da yani diğer karakterlerden falan böyle bir scale olup bir şeyler yapabilirlerdi bence. Neyse, güzel bir Lucian oyunu oldu. Bu maç YouTube'a gider. Bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Yayınlara katılmayı, Discord sunucumuza gelmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.